Merhaba sevgili arkadaşlar. Televizyon gazetesinde birlikteyiz. Bugün bir dedikoduyu getireceğim gündeme. Ben dedikodu <laughs> haberi yapmasını pek sevmem. Ama düştü önüme. Haftalardır da böyle duruyor. Bir iki hafta önce bir arkadaşım, T40-45 yıllık bir arkadaşım CHP'de önemli görevlerde bulunmuş. Şu anda da önemli görevlerde bulunan bir arkadaşımdan duydum. Çok ciddi bir yerden aldım bilgiyi dedi. Nedir dedim. Bir belediyeci itirafçı olacak. Abi belediyeci ne şimdi? Belediye başkanı mı? Belediye meclis üyesi mi? Belediye başkan yardımcısı mı? Şimdi ben de deşeceğim ya. Oğlum dedim, başkan mı değil mi? En sevmediğim tavrı takındı bana, böyle yaptı. Sen kaç yılın gazetecisisin, sen biliyorsundur bunu. Ya oğlum bilmiyorum. Peki CHP'li mi, Demli mi? Yani itirafçı olacaksa bu adamın başı hukukla bir şekilde dertte. Demek ki itirafçı olacak, kurtulmak isteyecek. Kimin başı dertte bu ara hukukla? Belediyeci olarak CHP'nin, DEM'in başı dertte. Birilerini alıyorlar, kayyum atıyorlar, birilerini alıyorlar, içeri atıyorlar vesaire vesaire. CHP'li mi Demli mi dedim. Vallahi demli mi demsiz mi bilmem, sen daha iyi bilirsin, sen bir araştır bakalım dedi. <laughs> Tövbe yarabbim ya Resulullah. Peki dedim, batıdan mı doğudan mı şimdi, dem mi CHP mi, onu çözeceğim ya, uyanığım ya. Hiç renk vermedi. Ya oğlum bari dedim, terör mü yolsuzluk mu onu söyle. Orada da pek renk vermedi. Hadi dedi, hadi tamam benden bu kadar. Sen kaç kere araştırma inceleme dalında yılın gazetecisi olmuş bir adamsın. Bana mı soruyorsun dedi, benden bu kadar dedi. Hayda. Aradan birkaç gün geçti. Yine 20-25 yıllık bir başka dostumla konuşuyoruz. Ya dedim kulağıma böyle bir şey geldi. Ben de duydum dedi. Nereden duydun dedim, yargı çevrelerinden. Ya yargı çevresi dediğin hakim, savcı, avukat, mübaşir, ne bileyim zabıt katibi, kalem. Nereden? <laughs> Sen dedi abi yılların gazetecisisin. Sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim? Ya ben senin bir dedikoduyu nereden duydum, nereden bileyim? Vallahi dedi ben böyle duydum dedi, ama sen bilirsin. Peki onu dedim, itirafçı oldu mu, olacak mı?
Vallahi dedi sen daha iyi bilirsin, sen bir sor. Ya oğlum tutuklu mu değil mi? Çünkü itirafçı olmak için bir tutuklu olmak gerekmiyor illa. Bir suç vardır ortada. O adam da yaptığının suç olduğunu biliyordur. Teslim olur, itirafçı olur. Ne bileyim işte bir takım şeylerden yararlanır, yasa maddelerinden ve ne olur? Serbest kalır ya da az bir cezayla kurtulur. Bilmiyorum dedi. Allah Allah. Peki nedir, ne karşılığı itirafçı olacak dedim yani. Bilmiyor musun ya dedi. Hukukta işte bellidir. Ceza indirimi uygulanır. En olmadı denetimli serbestlik verilir, serbest kalır. Peki etti mi, etmedi mi? Bak kaç haftadır böyle konuşuluyor bu dedim. Vallahi pazarlık vardı dedi benim son bildiğim. Pazarlık ne pazarlığı? Ha şu pazarlık olur. Ne bileyim tutukluysa ya da aranıyorsa savcıya diyebilir ki ben şunları şunları anlatacağım. Sen de bana şöyle şöyle bir şey yap. Filmlerde de görürsünüz işte. Yeni bir kimlik, yüz ameliyatı falan <laughs> abarttım ama yeni bir kimlik, para, yurt dışında bir ülkede yaşama şansı falan diye. Valla bilmiyorum dedi. Kiminle pazarlık? Savcılıkla pazarlık yapılabilir. Bu hukuki bir durum. Yok dedi, üç taraflı pazarlık şimdi. Üç taraflı pazarlık, savcılık bir. Sanık durumunda olan ya da olabilecek olan iki. Üçüncü taraf kim? Valla itirafın ucu kime dokunuyorsa o olabilir dedi. Öf dedim ya, öf ya, öf. Söyleyecek misiniz, söylemeyecek misiniz? Abi dedi sen yılların gazetecisisin, sen bulursun, sen edersin. Ama bana sanki öyle bir geldi ki yani kaynaklarımdan aldığım izlenim bu terörle ilgili değil, daha çok şeyle ilgili bir olay. Bu yolsuzluklar bilmem neler falan var ya. Onlarla belki şeyle de ilgili olabilir. Bu kent uzlaşısıyla da ilgili olabilir. Ama daha adamın rütbesini öğrenemedim. Kime uzanır dedim. Abi dedi, Dem'de de olsa, CHP'de de olsa bu şahıs, bu belediyeci bu işin ucunda İmamoğlu olur dedi. İtirafçı olursa o zor durumda kalır dedi. Kim abicim bu dedim. Vallahi sen yılların gazetecisisin dedi ya, git bul ya, Allah Allah. Anladığım kadarıyla biraz da çekiniyorlar. Kiminle konuşmaya kalksam telefonla mesela. Abi WhatsApp'tan konuşalım falan diyorlar. Çünkü benim konuştuklarım da ağırlıklı CHP'li. Ağırlıklı değil, neredeyse tamamı CHP'li. Abicim ben 81 değil, daha önce gazeteciliğe başlamadan önce bile CHP'nin içinde bir sürü insanı tanırdım. WhatsApp'tan konuşalım diye WhatsApp dinlenemiyormuş. Yani Bu da bir şey. Ama ben bu işin içinden çıkamadım. Bundan sonra biri benimle bu konuyu konuşmaya kalkarsa iki şeyden birini yapacağım. Ya kardeşim diyeceğim, git odaya modaya git, onlar daha iyi yapıyor bu işi. Ben beceremiyorum dedikodu işini. İkincisi de asıl şunu yapayım. Ya ortada böyle bir şey var. Kırmızı pazartesi gibi bir durum. Herkes biliyor. Kimse dillendirmiyor. Gazeteciler de yazmıyor, konuşmuyor. Bu yaşta ben mi düşeceğim bu haberin peşine ya? Adliye adliye ben mi dolaşacağım yani? İl, ilçe merkezlerinde, genel merkezde ben mi gezeceğim de öğreneceğim bunu? Ve o zaman ben ne yapacağım? Ben de gençlere söyleyeceğim. Atakan, Sinan, Oğuz, Ersoy, İlker. Bir el atın, çıkartın şunu ya. Ben de merak ettim şimdi. Kimdir, nedir, neyin nesidir, <laughs> nasıl bir şeydir ama doğruysa ortalık bayağı sallanır. Onu söyleyeyim. Bir de bir konudan daha bahsedeceğim bugün. O da bu aday belirleme meselesi. Bu aday belirleme meselesiyle ilgili Mine Kırıkkanat'ın bir yazısı var. Daha doğrusu Aykurt Nuhoğlu CHP'nin kurultay delegesi, eski Kadıköy Belediye Başkanı'ydı galiba, değil mi? Kadıköy Belediye Başkanı'ydı bildiğim kadarıyla. Aykurt Nuhoğlu'nun bir yazısını koymuş köşesine. İşte Aykurt Nuhoğlu bu ön seçim meselesini eleştirmiş, değerlendirmiş, öyle yapmış, böyle yapmış. Değil. Kendi fikirlerini anlatmış. Mine de koymuş köşesine. Mineciğim bu arada sana da selamlar, yıllar oldu görüşmüyoruz. Asıl mesele Mine'nin yazdığında. Mine diyor ki CHP'nin kapıldığı adaylık girdabı milletçe kurtulmak istediğimiz tek adam rejimine karşı alternatif gördüğümüz kurumun kendi tek adamını aradığını ortaya koyuyor. Ha, bu önemli. Şöyle önemli. Burada CHP diyor ki karşı tarafa tek adam rejimi, tek adam rejimi. Mine de diyor ki iyi de İmamoğlu şahsında Cumhuriyet Halk Partisi kendi tek adamını yaratıyor. Yani o zaman peki diyor CHP mi AKP'yi yenecek? Ekrem İmamoğlu Tayyip Erdoğan'ı mı yenecek? Neyi istiyoruz diyor. Yani tek adam rejimine karşı tek adam rejimi ilginç bir saptama. Bu aynı zamanda iktidardan pek bir farkının kalmadığını da dile getiriyor Mine. Ben de aynı fikirdeyim. Türkiye'yi diyor bu iktidarın kurumsal yenilgisi kurtarır. Tek adamın tek adama yenilgisi değil. Yani CHP'nin AKP'yi yenmesi kurtarır. Yoksa İmamoğlu'nun ne fark ediyor diyeceksiniz. Çok fark ediyor. Bir şey daha söylüyor. CHP'de adaylık yarışının spordaki karşılığı Fodeper'dir diyor. Yarışa erken başlayan oyun dışı kalabilir. Valla bu da doğru. Hatta birini yıpratmak istiyorsanız onun ismini Her şeyden önce, herkesten önce ortaya atarsınız rakibi olarak. Böylece o adam zaman geçtikçe yıpratılır, yıpratılır ve pek bir şey kalmaz geriye. Bu Orhan Bursalı, Cumhuriyet Gazetesi'nin bir başka yazarı, o tam tersi düşüncede. Yalnız benim orada bir itirazım var. Orhan Bursalı diyor ki aday açıklama program ilanıdır. Abi aday açıklama nasıl bir aynı zamanda program ilanı oluyor? Ben onu bilmiyorum. Diyor ki ismiyle cismiyle yaptıklarıyla seçmenin yakından izlediği Cumhurbaşkanı adayı somut bir olgudur. Nutuk atmaya benzemez. Soyut seçim istemekten somut seçim istemeye çıkmıştır. Aday etrafında bir iktidar mücadelesine girişilmektedir. Seçmen için daha somut bir adım atılamaz diyor. Benim bildiğim <coughs> somut aday ilanı, en somut adım aday ilanı diyor ya. Bu bir program ilanıdır diyor Orhan abi. Orhan Bursalı, yıllarca Cumhuriyet'le birlikte çalıştık. Severim de kendisini ama Orhan abi o zaman aday ilanıyla hangi program ortaya çıkıyor? Yani CHP'nin üretim programı ortaya çıkıyor mu? Paylaşım programı ortaya çıkıyor mu? Enflasyon konusundaki işçi, memur, emekli ücretleri konusundaki programı ortaya çıkıyor mu? Mesela Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, çok kutuplu dünya düzeninde, NATO'da, Filistin'de, savunma sanayinde izlenecek siyasetlerin programı ortaya çıkıyor mu? Mesela gençlik konusundaki siyasetlerin programı ortaya çıkıyor mu? Bakın çok sayarız. Nüfus, konut, ulaşım, eğitim, sağlık, enerji. Var mı ortada somut bir program? Bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin asıl sorunu aday sorunu değil, program sorunu. Program üzerinde birleştikten sonra her şey daha kolay oluyor. Ama Mine Kırıkkanat'ın iddiası biraz daha gerçekçi gibi geliyor. İşte tek adama karşı tek adam. Bakın nasıl tek adama karşı tek adam. Yeni Şafak'ta bir haber var. CHP'ye eş başkan oluyor diye. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması halinde Genel Başkan Özgür Özel'le yetki karmaşası yaşanmaması için CHP'de bir dizi değişiklik yapılacak. Pardon da niye yetki karmaşası yaşansın ki? Yani bir belediye başkanı, bir büyükşehir belediye başkanı, onun yetkileri bellidir. Parti içinde ne? Üye. Oradaki yetkileri de bellidir. Neden yetki karmaşası yaşansın? Çünkü bir yetki karmaşası var. Gayrimeşru bir, gayrimeşru demeyelim de kayıt dışı bir yetki karmaşası var. İnsanlar bir CHP Genel Merkezi'ne bakıyorlar, bir Saraçhane'ye bakıyorlar, bir Çankaya'daki Kemal Kılıçdaroğlu'nun ofisine bakıyorlar, bir de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı makamına bakıyorlar. Bir karmaşa var. Ama İmamoğlu kafaya şunu koymuş, tamam demiş, ben bu işi bitireceğim. Cumhurbaşkanı adayı olacak kişiye genel başkan ve parti yönetimine tavsiyede bulunma hakkı tanınacak. <laughs> Ben biliyorum bu tavsiyede bulunma hakkını. Milli Güvenlik Kurulu da hükümete tavsiyede bulunma hakkı vardı. Bu sayede aday parti yönetiminin alacağı kararlarda etkili olacak ve MYK üyelerinin yer aldığı gölge kabineye başkanlık edecek. Yani peki böyle bir şey vardı da neden mesela Muharrem İnce'ye ya da Ekmeleddin İhsanoğlu'na ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na böyle bir tavsiyede bulunma hakkı tanınmadı? Yani neden bir belediye başkanının ya da cumhurbaşkanı adayının parti içinde MYK'da yok, bildiğim kadarıyla bilmem nerede yok. Neden böyle bir parti yönetiminin alacağı kararlarda etkili olmasının yolu açılıyor? Niye MYK üyelerinin yer aldığı gölge kabineye başkanlık etsin? Yani Cumhurbaşkanı adayının Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğünde, programında yazılı böyle yetkileri yok ki. Valla aslında ben size söyleyeyim mi? Ekrem İmamoğlu çoktandır CHP'nin tek adamı olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. En az 2-3 ay önce bazı gazeteci dostlarımı, bazı CHP'lileri uyarmıştım. Çıkan haberleri ya görmezlikten geliyorlar ya öylesine okuyorlar. Ekrem İmamoğlu'na bağlı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir birim Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne giriş çıkışları bile denetleme yetkisini aldı. Şu girer, şu girmez, personel, çalışan personelin bile kim olacağını belirleme yetkisi aldı. Bu zor bir durum Cumhuriyet Halk Partisi için. Ama şunu söyleyelim, Cumhuriyet Halk Partisi güçlü olursa biz de güçlü oluruz. Cumhuriyet Halk Partisi güçlü olursa sol partiler de güçlü olur. Bizim gibi konuşarak, yazarak ayakta duran insanlar da güçlü olur. Türkiye Cumhuriyeti demokrasisi de güçlü olur ama şu haliyle genel merkez, İstanbul Saraçhane, ABB, Çankaya'daki Kemal Kılıçdaroğlu'nun ofisi, ne bileyim bir çok parçalı bir şeyle ve tek adama karşı tek adam mantığıyla bu iş. Arada şey kaynadı gitti değil mi? <laughs> İtirafçılık meselesi. Ya hakikaten yani şimdi bir daha düşündüm de Bana sanki böyle içime doğanı söylüyorum, bildiğim bir şeyi söylemiyorum. Sanki böyle bir yolsuzluk meselesiyle ilgili ama yolsuzluk üzerinden de kent uzlaşısı meselesine gidecek. Oradan da İmamoğlu'na uzanabilecek bir itirafçı. Aa, şunu da söyleyeyim. Çok da ilgilenmedim dedim ya. Belki de o pazarlık bitmiştir bile. Yani bilmiyorum. İşte söylüyorum bir kere daha. Atakan, Sinan, Oğuz, Ersoy, İlker. Genç adamlarsınız, biraz koşturun ya. Tamam. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın tekrar birlikte olacağız. Yarın tekrar birlikte oluncaya kadar lütfen kendinize iyi bakın ama sadece yarın tekrar birlikte oluncaya kadar değil. Biz kazanıncaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.